Merhabalar, ben operatör doktor Güngör Marım. Bugün size PSA yüksekliği ve prostat biyopsi ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Şimdi PSA dediğimiz erkeklerde belli bir yaştan sonra prostat kanserinin taraması için yapılmaktadır. 45 yaşından sonra her erkeğin senede bir defa yaptırmasını öneriyoruz. Ailesinde, amcasında veya babasında prostat kanseri öyküsü olan hastaların daha erken yaşta 40 yaşından sonra yaptırmasını öneriyoruz. PSA bir kanser belirtecidir. PSA'da yükseklik olduğu zaman ne yapmak gerekir? Mutlaka bir üroloji uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekir. Şimdi PSA bir prostat kanser tarama testi olduğu için biz prostat kanserinden iki şekilde şüpheleniyoruz. Bir PSA'mız, bir de muayenemizle. İkisinden birinde bir problem olduğunda biz hastaya biyopsi öneriyoruz. Şimdi bir de yeni olarak MR çekiliyor. Multiparametrik prostat MR'ı çekiliyor. Burada da bir sınıflama yapılıyor. PI-RADS işte evrelemesi yapılıyor. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bir evreleme yapılıyor. 3, 4 ve 5 de ciddi bir prostat kanseri şüphesi olduğu için biz bunlara da biyopsi öneriyoruz. Şimdi biyopsi nasıl yapılıyor? Biyopsi lokal anestezi altında, ofis şartlarında yapılabilen bir tetkiktir. Tabii bu işlem yapılmadan önce olası komplikasyonları engellemek için yapılan ilaç tedavileri vardır ve lokal anesteziyle yapılır. Biyopsi normal standart bir haritalandırma dediğimiz prostatın boyutuna göre en az 12 bölgeden olacak şekilde yapılmaktadır. Prostat boyutu büyükse bu sayı daha da artırılır. Bir bu şekilde yapılıyor. Bir de güncel olarak şu anda MR füzyon biyopsi dediğimiz yöntemle de yapılıyor. Bu ne demek? MR füzyon biyopsi öncesinde çekilen bir MR görüntüsünde biraz önce bahsettiğim gibi PI-RADS evrelemesi yapılıyor. Bir lezyon tarif ediliyor MR'da. Bu lezyon ultrasonda görünür hale getiriliyor. Yani füzyon demek bu demek zaten. Ultrason görüntüsüyle MR görüntüsü üst üste getiriliyor. Real time yaptığınız ultrasonda MR görüntüsünü görüyorsunuz. Bu bölgede de o şüpheli alan işaretlenmiş oluyor. Siz ultrasonda MR'ı görmüş oluyorsunuz. Şüpheli alanı görmüş oluyorsunuz. Ve direkt gidip oradan biyopsi yapılıyor. Tabii bunun dışında da en az 12 bölgeden olmak üzere yine biyopsi yapılıyor. Bu şekilde yapılıyor. Bir cihazla yapılıyor. Bir de bu biyopsi kognitif şekilde de yapılabiliyor. Yani bir o cihaz olmadan hekim radyoloji raporunda bahsedilen bu PI-RADS lezyonunu, PI-RADS işte 3, 4, 5 olan lezyonu kendi kafasında ultrasonda onun navigasyonunu yapıp yine ultrason eşliğinde biyopsiyi de yapabiliyor. Buna kognitif füzyon biyopsi deniyor. PSA'sı yüksek olan hastaların mutlaka bunu yaptırması gerekiyor. Prostat kanseri erkeklerde aslında tedavi edilebilir bir tümördür büyük bir olasılıkla. Burada önemli olan bunu öteleyip tespit edemediğiniz zaman tanısı tabii güçleşiyor. Hastalık vücudun başka yerlerine yayılmaya başlıyor. O yüzden 45 yaşından sonra her erkeğin senede bir defa mutlaka PSA baktırması gerektiğini düşünüyoruz ve öneriyoruz. O yüzden senede bir mutlaka PSA baktırın. Sağlıklı günler dilerim.